Geçen hafta Ankara'da bir Talat Paşa anıtı açıldı. Talat Paşa'nın ruhunu korumak için bu şekilde de söylendi. Şimdi içeride bu tip şeyler olurken bir tarafta da programın başından beri konuşuyoruz. Orta Doğu'da çok önemli değişimler, gelişmeler yer alıyor. Türkiye'de bunlara adapte olmaya çalışıyor. Şimdi içerisi böyleyken dışarısı böyle. Yani bir ülkenin iç siyasetiyle dış siyaseti arasındaki fark bu kadar su kaldırabilir mi? Şimdi siz Ziya Gökalp'in Türkiye'si mi olacak dediniz, Erdoğan'ın Türkiye'si mi, Talat'ın Türkiye'si mi? Bu Türkiye'ler arasında çok fark var mı sizce? Yoksa bahsettiğimiz konulara sıra gelince aynı şeyi mi görüyoruz? Üç isim.
Bahsettiğimiz konulara gelince az ya da çok aynı şeyi görüyoruz. O yüzden Türk ideolojisi kavramını kullanıyorum. Yani Abdülhamit'te de Abdülhamit'le birlikte başlayan bir mirastan bahsediyoruz. Bu mirasın devamlılıkları var, iç devamlılıkları var, söylemsel devamlılıkları var. Türk hakimiyeti üzerine kurulan Türk Cihan e, Hakimiyeti Mefkuresi diye bir kitap vardı. Osman Turan'ın yayınladığı bin dokuz yüz altmışların sonunda yayınladığı bir kitap. Türklere bir hakimiyet misyonu, cihan hakimiyeti misyonu biçen bir, biçen bir kitaptı. Ve bunu Abdülhamit'ten beri, bu, bu, bu mirasın Abdülhamit'ten bu yana var olduğunu ve devam ettiğini görmekteyiz. Bu tabii sosyolojik kırılmaların yaşanmadığı anlamına gelmemekte. İttihat ve Terakki'yi ele alıyorsunuz. Abdülhamit'in otuz beş yıllık devleti, otuz üç yıllık devleti üç ay içerisinde allak bullak ediyor. Erdoğan'a bakınız, post Kemalist diyebileceğimiz devlet, bin dokuz yüz seksenlerin doksanların devleti birkaç yıl içerisinde tasfiye edildi. Şu anda artık bin dokuz yüzlerin devlet erki yok. E, o dönemin ordusu yok. Ama bütün bu kırılmalara, yeniden yapılanmalara, yeni konfigürasyonlara rağmen bir ideolojik devamlılık söz konusu. İslamcı gelenek genellikle İttihat ve Terakki düşmanıydı. Çünkü İttihat ve Terakki genellikle laik ya da sekülerist, batıcı bir eğilim olarak değerlendirilmekteydi. Ama aynı zamanda Karabağ dönemini hatırlayınız. Mustafa, e, Mustafa Kemal diyeceğim geldi. E, Erdoğan, e, Enver Paşa'nın ruhu şad oldu diye biliyordu. Burada bir devamlılık ortaya çıkıyor. Abdülhamit arasında, İttihat ve Terakki arasında, Mustafa Kemal arasında ve Erdoğan arasında bir de bir devamlılık olur. Enver Paşa ve Ermeni konusu konusu söz konusu olduğunda Enver Paşa'nın ruhu şad olabiliyor. Ve aynı şekilde Talat Paşa'nın ruhu şad edilebiliyor. Yani o yüzden o devamlılıkların farkında olalım ve geleceğin Türkiye'si kimin Türkiye'si? Demokratik bir Türkiye mi olacak? Mustafa Kemal'in Türkiye'si mi olacak? Ziya Gökalp'ın Türkiye'si mi olacak? Ziya Gökalp'ın Türkiye'si, Abdülhamid'in Türkiye'si, İttihat ve Terakki'nin, Mustafa Kemal'in Türkiye'si ve Erdoğan'ın Türkiye'si bazı noktalarda ortak bir zeminde buluşabilen Türkiye'ler.
Bu ortak zemin üzerine demokrasi inşa edilebilir mi? Ana sorun bu olsa gerek.
Ana sorun bu.